Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Kardeşim Rüstem çalışıyor. Benim gibi şu an çalışan tüm arkadaşlarıma, abilerime, kardeşlerime kolay gelsin. Hayırlı işler, bol bereketler, bol kazançlar. İstirahatlı olanlara da hayırlı istirahatler dileyelim. Valla Altınşehir yan yoldayım arkadaşlar. Isparta Kule'ye doğru gidiyorum. Oradan yükleme yerimize geçeceğiz. Bir servis gittim, boşa attım. İşte boş gidiyorum. Saat şu an 7:20 geçiyor arkadaşlar. Güne biraz erken başlıyoruz burada. Vallahi ne ediyoruz arkadaşlar? Aynı tas aynı hamam. Gidiyoruz geliyoruz. Araç yapmışlar arabayı. Bu arabayı herhalde bu arabayı önden vurmuşlar arkadaşlar. Öyle tahmin ediyorum. Ve öyleymiş zaten. O yüzden bu kupa takozlarını falan patlatmışlar hep arkadaşlar. Şimdi yapan yerde yaptım diyor ama arabadan yine kupa takozlarından vurma sesi geliyor. Anlamadım. Bakın şu an yapıyor mesela. Araç 2011 model araç. Hani ne de olsa bir harfiyat gibi bir sektörde 700 binde bir de arkadaşlar. 740 binde. Yani mental yorgunluğu var arabanın. Bu arabayı böyle süreceksin arkadaşlar. Hani ağır ağır, yavaş, fazla yıpratmadan. Çünkü bu arabaya ne kadar yüklenmeye kalkarsak o kadar çabuk arıza verir bu araba. Bir de Volvo arabası arkadaşlar. Nazik araba yani, bir işte Mercedes'ten bir değil arkadaşlar. Şimdi Mercedes her zaman Mercedes'tir. Kim ne derse desin. Ha Volvo, bakın ben bizim sektörü konuşuyorum yalnız. Ben uzun yolu falan konuşmuyorum. Hani 13.60 çalışmanı 13.60'da belki Volvo daha tercih edilir, daha güzeldir. Ona bir lafım yok. Ama bizim sektörde, harfiyat sektöründe giden araba arkadaşlar 18-40 Mercedes. Başka araba tanımam onun üstüne. Yani Mercedes arabası. Hani parçası ucuz, yaptırabiliyorsun. Ondan sonra ne bileyim yani belli başlı zaten parçaları standart değiştirmeyle arabadan ses de gelmiyor. Şimdi yazık günah adam buna amasörlere baktım yani değiştirmiş kupa amasörlerini tak ama yine ses geliyor, yine ses geliyor arkadaşlar. Bakın şu küçük diye bir, bakın şöyle bir ses var. Ön torpidodan geliyor. Neyin nesi anlamadım onu da.
Yani ufak tefek sorunlarımız var araçta. Aracın öteki kırmızı arabadan tek artısı otomatik olması. Mesela o kırmızı arabada bu kadar ses yoktu. Göğüste möğüste. Onun bir tek şu sağ koltuktan ses geliyordu. Başka da ses soluk yoktu arabada. Manuel bir araba. O da güzel. O da 2011 model. Ama işte diyorum ya arkadaşlar, bu sektöre gireceğiniz zaman eğer bu işi yapmayı düşünüyorsanız, belli bir miktarda paranız varsa öyle büyük bir yıkım olmaz arkadaşlar. Diyelim ki yani şimdi Allah göstermesin de borsada kumar oynamıyorsunuz, borsa oynamıyorsunuz, bir şey yapmıyorsunuz. Sonuçta bir mal alıyorsunuz yani para verip. Bunda ben ne kadar zarar ederim diye düşünmenin bir anlamı yok. Fazla bir zararınız olmaz yani. Ben yapmıyorum bile desen eşimle atıyorum 2 milyona aldığın arabayı yani 50-100 lira eksiğine o dakikada paraya çevirirsin yani. Hiçbir derdin sıkıntın olmaz. Ki yani yapılmayacak bir iş de değil. Yapılabilir. Neden yapılmasın? Olabilir. Bugün bakıyorsunuz arkadaşlar ev kiraları hani 5-10 milyon. Valla millet 15-20 milyon diyor da biz görmedik daha henüz öyle bir kiracı. Öyle bir baba yiğit kiracı çıkarsın da bize bırak 15 milyonu bir 10 milyon verecek kiracı bulamadık biz daha evimize. Ama millet var diyor. Bilmiyorum nasıl var, onu da bilmiyorum. Çünkü niye diyeceksiniz? Bir de madalyonun öteki tarafı var arkadaşlar. Parayı aldığınız zaman o kiracının bakışları çok önemli. Hani parayı gönül rızasıyla mı veriyor yoksa hani lanet eder gibi mi veriyor? Hiç gerek yok. 2-3 kuruş eksik olsun ama helalından olsun daha iyi bence. Bizim karavan bunun aynısı arkadaşlar. O yüzden eşimin diyelim ki yani 5-10 bin lira diye hesaplayalım arkadaşlar. 10 bin lira diye hesaplayın kirayı. Şimdi 10 bin lira 15 bin lira kira bekleyeceğime giderim ha şu sarı gibi, bak şunun gibi bir tane araba alırım. Abi şu işte ideal bir araba. Hani bu araba mesela bakın arkadaşlar, bu sürdüğüm araba 2011 model. 2011 model 1840 olsa bu araba Triptonik, bu araba daha değişik olur. Ve inanın bu kadar ses gelmez arabadan. Çünkü Mercedes arabası bellidir arkadaşlar. Bu arabalar nazik arabalar, hassas arabalar. Bu arabalar kötü demiyorum ben. Bu sektörün arabası değil sadece. Ha alırsın yenisini, kullanırsın 2-3 sene, ondan sonra değişirsin. Harfiyat sektöründe. Ama uzun yolda yıllarca kullanabilirsin. Yani hiçbir sorun çıkarmaz bu Volvo'larda. Güzel arabadır ama işte bizim sektörün arabası değil arkadaşlar. Bizim sektöre gelmiyor bunlar.
Dediğim gibi hani bir 2-3 milyona eve bağlayacağına, oradan da hani 3-5 bin lira 10 bin lira kira alıp da onu bekleyeceğine, yani bir şoföre versen arabayı, şoförün maaşını versen, sigortasını yatırsan, ona bunu şey etsen, yine ne yaparsan yap, istediğin kadar parayı savur, yine 70-80 lira para bırakır aylık. Bırakır yani. Kendini sürersen o daha fazla bırakır. Yine en ucuzu o parayı bırakır yani arkadaşlar. O yüzden yapılmayacak bir iş değil yani, yapılır. Yeter ki siz yapmak isteyin yani. Evet. Bahçeşehir'in içine de geldik arkadaşlar. Bu arada karavanı söyleyeyim. Karavanın da en son verniklerini attık o masaların. Dün bir gittim baktım arkadaşlar, güzel olmuş. Yani tertemiz olmuş. Jilet gibi aynı, maşallahı var. Bir ufak video çekmiştim. Eğer şayet onu bulabilirsem onu da bu videonun arkasına atarım. Hep birlikte seyrederiz arkadaşlar. Bak bak yaptığına bak, bak bak yaptığına bak, görüyor musun? Biz yapsak kıyameti koparlar. Ama kendileri yapabiliyor işte bunlar. Biz yapmaya kalksak korna kıyamet gider burada. O kadar korna çalarlar ki artık pes edersin. Evet, bugün günlerden cumartesi arkadaşlar. Aslında ben bir video çektiydim de dün yayınlayacaktım. Yayınlamaktan sonra da vazgeçtim. Aslında güzel de bir videoydu ama bir yerinde dedim ya arkadaşlar, ben kesip biçmiyorum, ben olduğu gibi yayınlıyorum diye. Bir yerinde bir beni kızdıran bir haber gördüydüm bir yerde. Onun muhabbetini yaptım ama biraz fazla yaptım. O yüzden o videoyu yayınlamadım. Duruyor video. Muhabbet şuydu arkadaşlar. Bir tiyatro sanatçısı hanımefendi sahnede, kocası seyircilerin arasında, kocası da sinema sanatçısı. Bir başka erkekle öpüşüyor. Ve bunu da hanımefendi diyor ki benim kocam çok çağdaş. Hani böyle şeyleri olağan karşılıyor falan gibi muhabbetler ediyor hanımefendi de.
Bu habere çok bayağı bir yani <laughs> sinirlendim ben arkadaşlar. Yani şimdi eşiniz bir başkasıyla öpüşecek. Neymiş? Çağdaşlıkmış bu. Sahnede. Emi de öyle böyle değil yani. Bunun adı çağdaşlık değil hanımefendi. Başka bir şey onun adı. Go'la başlıyor, şeyle bitiyor. Öyle diyeyim, anlayan anlar. O yüzden o videoyu yayınlamadım. Biraz fazla konuştum çünkü. Konu başka yerlere gider, başka şeyler anlaşılır diye paylaşmadım o videoyu. Bu kadar deyip kapatıyorum o konuyu arkadaşlar. Evet, burası elektrik santralı. Bu eski belediye başkanının buradaki bir, neydi o adı? Gürbüz Çapa'nın. Ha, Gürbüz Çapa'nın elektrik santralı burası arkadaşlar. Esenyurt Belediye Başkanı'nın, eski belediye başkanının. Şu karşısı Evren Oto Sanayi, söylediğim gibi buraları göstermiştim. Evet. İleride devam ederiz arkadaşlar. Buralar hep aynı. Ya trafik bayağı yoğun. Sanıyorum burada bir kaza olmuş herhalde. Evet, insanlar aval aval hareketler yapıyorlar ya. Ha, burada bunlar böyle yapıyor. Evet. Bu ne ya? Abi ufak arabalarda takla atmış. Şu ufak arabalar var ya arkadaşlar, küçük şeyler elektrikli. Takla atmış. İnşallah kullanana bir şey olmamıştır. Isparta Kule'nin önündeyiz arkadaşlar. Geçmiş olsun diyelim. Deminden beri ben de diyorum yani normal değil yani, ta aşağıdan beri trafikteyiz. Şimdi kaldırırlar onu. Evet, devam edelim ileride arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Çalışmaya devam. Vallahi en büyük servet sağlıkmış arkadaşlar, bunu anladım. Halen bu bağırsaklarımdan sıkıntım var. Halen ağrım var. Böbreğime baskı yapıyor halen. Yani tam olarak atamadım üstümden. Bir de bu koltuğun şu kenarları var ya arkadaşlar. Orası da hafiften bir baskı yapıyor. O da bir rahatsız ediyor beni. Vallahi saat 1 oldu. 5'e kadar devam. Allah'ın izniyle. Çalışıp bugünü kapatacağız. Yarın zaten pazar arkadaşlar. İstirahatliyiz. Yarın güzel bir yatıp bu sıkıntıyı atmamız lazım üstümüzden.
İnşallah yavaş yavaş atacağız arkadaşlar. Yani insanın var ya gerçekten hiçbir şeye hevesi olmuyor, şeyi olmuyor. Ne yediğimiz yemekten bir zevk alabiliyoruz, ne yaptığımız işten bir zevk alabiliyoruz. Allah'tan bugün cumartesi. Bu saate kadar trafik iyiydi arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yoktu. İşte şimdi biraz çoğaldı. Millet şimdi biraz sağa sola gitmeye başladı. Çıktı piyasaya. Yoksa sabahtan beri yollar bomboştu. Bakın karşıya dolmuş hemen. Yapacak bir şey yok. Mecbur. Onlar da gidecek gelecek ama işte hepimiz ufak arabalarımızı kullanıyoruz. Hiç şey yapan yok. Toplu taşımayı kullanan yok maalesef. Neyse bu trafiği çekmeyeyim size, ileride açalım sohbet muhabbet edelim. Şu trafiğe atlayayım açalım arkadaşlar. Yükledik arabayı. Saat 4. Şurada yazıyor. Bahçeşehir'in önündeyim. Az evvel bir servis bu Bahçeşehir'in içine gittik arkadaşlar. Orada bir bu Delikli Kaya'ya varmadan Bahçeşehir'in içinden ağrı indik. Villaların arasından falan. Yolu bilmediğim için çekim yapamadım. Gerçekten <clears throat> bu rahatsızlık çok kötü bir şeymiş. Doktor bana bol bol yürü dedi arkadaşlar. Doktor bana bol bol yürü dedi. Bizim işimiz de var ya tam böyle yürümelik bir iş ha. 7/24 ayaktayız yani. Şoförlük otur Allah otur. Sabahtan beri oturuyorum direksiyonun başında. Bir doldurduğum yerde iniyorum aşağıya, bir iki adım atıyorum. O zaman biraz rahatlıyorum. İnanın böyle oturduğum zaman rahatsız oluyorum. Çünkü baskı yapıyor böbreğime. Gerçekten rahatsız oluyorum yani. Bunu bilmiyorum nasıl yapacağız. Aslında benim normalde bir 2-3 gün istirahat edip biraz yol kat ettikten sonra işe gelmem lazımdı. Ama biz acele ettik bence. Bunu bugün bir oturup evde bir hanımla konuşalım bakalım. Belli olmaz, belki arkadaşlar bir 3-4 gün yatabilirim. Ha bunlar ister kabul eder ister kabul etmez, fark etmez. Ama inanın canım çok yanıyor yani. Gerçekten çok yanıyor. Hani kendimi ileriye doğru kaldırıyorum, bildiğiniz gibi değil. Hani sol tarafıma baskı yapmayayım diye. Sağ tarafıma yanlıyorum. Bir şeyler yapıyorum arabanın içinde. Ama aşağı indiğim zaman arkadaşlar inanın ağrı yarı yarıya gidiyor. Uzanınca yarı yarıya gidiyor. Bugün mesela arabayı bir çektim. Bir yarım saat uzandım öğlen yemek paydosunda. O anda da biraz rahat ettim.
Geçsene oğlum, ne bekliyorsun lan? Geç. Adam biz kırmızıda bekliyoruz, halen ışığa basıyor ya. Deli olan. O yüzden arkadaşlar bakacağız halimize. Yine buna şükürler olsun da ne bileyim ya, gerçekten sağlık gibisi yok. Çok rahatsızım yani, bildiğiniz gibi değil. Aşağı indiğimde ağrının inanın yarı yarıya gidiyor ağrım. Kalıyor bir diğer yarısı. Onu da işte doktor dedi zaten. Bol bol yürü dedi. İlaçlarını al dedi. Ama tabii biz ilaçları alıyoruz ama tabii yürümek yok. Onu yapmıyoruz. Acaba diyorum bundan da rahatsızlık veriyor bana. Şimdi zaten şey yapacağım. Yarın zaten izinliyiz. Bugün daha artık bir şey yapamayız. Yani yürüyüş mürüyüş yapamayız. Yarın bir hanımdan çıkar bir Bağcılar turu atarız. Bakalım ya. Gerçekten çok rahatsız oldum. Yani durup dururken cahilliğimize gittik. Soğuk su içtik bir bardak kana kana böyle. Peşine iki bardak gazoz, o da soğuk. Peşine de çay. Ve bunları var ya aralıksız içiyorum ha. Yani sen neyin kafasını yaşıyorsak. Çünkü başımıza bugüne kadar böyle bir şey gelmedi. Hiç gelmedi yani. Ama şimdi bundan sonra daha öyle soğuk su mu içmek? Benden uzak olsun. Tövbe mövbe demeyelim çünkü olur bir şey olur mu olur. İçer içeriz. Vallahi bilmiyorum arkadaşlar ya. Evet, bakalım. Belki dediğim gibi 3-5 gün belki yatabilirim gerçekten çünkü rahatsızım çünkü 3-5 gün yatabilirim yani. Evet, normal cumartesi trafiği İstanbul'un. Yine iyi bir şey yok yani, bir şey yok sayılır bu. Bazen öyle trafik oluyor ki işin içinden çıkılmıyor. O yüzden normaldir yani. Arkadaşlar inşallah bir aksilik olmaz da işimize devam ederiz. Bu sağlık sorunlarından dolayı. Çünkü devam etmemiz lazım. O karavanı bir an önce ayaklandırmam lazım. Bakalım ya, hakkımız hayırlısı. Neyse o olsun. Açarım birazdan yine arkadaşlar. Bakalım.
Evet arkadaşlar, Malop'un karşısındayım. Bakın Malop. Yan yoldayım. Gidiyoruz arkadaşlar. Garaja götürüyorum. Gidiyorum. Canım çok yanıyor çünkü. Öyle böyle değil yani. Hani koltukta rahat oturamıyorum. Sol tarafım çok baskı yapıyor. O yüzden saatte gerçi geldi, saatte 4.30. Bir servis mıcır al dediler ama dedim ben alamayacağım, rahatsızım. Onlar da bir şey demedi yani. Hemen öteki arabayı gönderiyorlar. Bir sıkıntı yok. Ama ya iyi insanlar da arkadaşlar, işte diyorum ya, gerçekten canım çok yanıyor. Nasıl olacak bilmiyorum. Bu renk çok çok güzel maşallah. Hepsi güzel de bu rengi daha güzel. Doğanların da bu rengi var güzel arkadaşlar. Renault'ların. <clears throat> Vallahi işte bir iki gün belki dediğim gibi şey yapabilirim. Gelmeyebilirim. Sırf şundan kurtulayım. Yani gerçekten oturduğum zaman çünkü çok baskı yapıyor. Korkuyorum. Çünkü iltihap da var dedi. Hani daha başka şeylere gitmesin yani iş. Daha başka yerlere gitmesin mesela. Çünkü böbreğim çok ağrıyor. Böbreğe bir zarar vermeyelim. Kusura bakmayın, belki de bu video biraz yamuk olacak. Hiç dikkat edemiyorum çünkü. Canım çok yanıyor arkadaşlar. Bakalım gidelim. Dün ne yaptık? Dün arkadaşlar, dün akşam paydos ettik. Servis arabası. Aslında ondan bahsedecektim işte canımın yandığından bahsedemedim. Unuttum. Bakın Basın Ekspres. Şöyle göstereyim. İşte Basın Ekspres. Geliş çakılı, gidişte akıyor ufak ufak. Bizim burası da aynı gerçi ha. Trafik burada da var ama yavaş yavaş gideriz biz burada. Her neyse arkadaşlar, şeyi diyordum. Dün akşam paydos ettik. Bunlarda iki tane böyle ufak araba var şöyle. Şu siyah araba gibi. Hani iki tane şoförüz zaten. Öteki şoför zannediyorum servis kullanmıyor. Beni onlar alıp bırakıyor. Ama işte tek şoför olduğumuz için hani servisi kullanan, çünkü kendileri çalışıyor arabalarında. Kendi çocukları çalışıyor. 5 arabaları var. 2 tane şoförleri var. 3'ü kendi adamları zaten.
Şimdi tek şoför bana da mesela arabayı ayıramıyorlar. Hani benim bekleyecek adam gelsin de götüreyim diye. Bakın şurası garaj, tır garajı. Görüyorsunuz her türlü tır var. Harfiyat, sal, 1360. Biz dedik ki ya dedik, hem de doktor dedi ya hani biraz yürü diye. Dedim ya birazcık yürüyeyim bakayım nasıl olacak. Şurası İstoç arkadaşlar. Bakın şurada da yazar İstoç diye. Biraz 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 derken takriben 50 dakika yürüdüm arkadaşlar. Ama hoşafım çıktı. Yolda bir de terledim. Ondan sonra soğuk rüzgara da çarpıldık. Yani hangi kafayla yaşıyoruz bilmiyorum arkadaşlar ya. Vallahi ya. O yüzden sesim mesim hep gitti. Vallahi bilmiyorum ya. O yüzden ben de şey yaptım. Bugün ufak arabayı getirdim. Bizim ufak arabayı. Belki çalışırsam ondan gider gelirim diye düşünüyorum. İnşallah sıhhatime kavuşurum da çalışırım bir an önce. Yani çalışmaya devam ederim. Yarın belli olacak her şey. Yarın akşam belli olur. Hakkımıza hayırlısı diyelim. Ne diyelim arkadaşlar. Evet. Biraz da ufak arabanın içinden mi çekeyim? Yoksa bu video böyle kısa mı olsun bilmiyorum ki. Ha, bunun sonuna şeyi de ekleyeceğiz. Ya da onu bir video olarak mı paylaşırım bilmiyorum ki karavanın durumunu. Neyse ben yine de vedamı edeyim. Her zaman söylediğimiz gibi Cenab-ı Allah'tan hasta olan tüm canlı varlıklara sağlık, sıhhat, şifalar diliyorum. Fakir fukaraya, garip kurabaya da daha iyi iş imkanı, bol bol kazançlar diliyorum. Bizim gibi böyle ekmeğini direksiyondan kazanan şoför abilerime, kardeşlerime de hırsız, gürsüz, kavgasız, gürültüsüz, patırtısız bir gün diliyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yorum yapıp like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Selametle kalın. Görüşürüz inşallah.